Türkiye tehlikede. Terörist başı Öcalan ile müzakereler çerçevesinde oluşturulan bir yol haritasının yaşama geçirildiğini görüyoruz. PKK terör örgütü sembolik olarak 30 tane Kalaşnikov'u Kuzey Irak'ta Mangal Partisi havasında yaktı. Ancak PKK terör örgütü böylece silahlı yapısından kurtulmadı. Silahlı yapısını hala muhafaza ediyor ve Cemil Bayık terörist başı Öcalan özgürleşmeden tam silahsızlanma olmaz diyor. Tehdit ediyor Türkiye'yi. Aslında PKK'nın tam silahsızlanması diye bir şey gündemde de değil. Hiç de olmayacak. Çünkü PKK silahlarını ve deneyimli elemanlarını Suriye PKK'sı olan PYD'ye ve İran PKK'sı olan PJAK'a devrederek terörist varlığını sürdürmeye devam edecek. PKK sözde silah bırakırken, bu oyun oynanırken buna karşın Cumhur İttifakı da Türkiye'de bazı adımlar atmaya başladı. Nedir bu adımlar? Şimdi tek tek sıralayalım. 1. Erdoğan'ın ağzından DAM İttifakı açıklandı. Yani DEM, AK Parti, MHP İttifakı kuruldu. 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde terörist başı Öcalan'ın istediği ve Öcalan'ı bir terörist başından meşru siyasi aktör haline getirecek bir komisyon kuruldu. 3. PKK'lılar hapishanelerden serbest bırakılmaya başlandılar. Sessiz, sedasız. 4. Erdoğan DAM İttifakı'nı 12 Temmuz konuşmasında ilan etti ve bu konuşmada Öcalan'ın vesayetinde hazırlanacağını anladığımız yeni anayasadaki yeni millet tanımını da 17 kez Türkler, Kürtler, Araplar diyerek aslında ortaya koydu. Yeni bir millet paydaşlığı oluşturuluyor. Bütün bunlar olurken bu Öcalan'la görüşme sürecinin başında Suriye'deki süreçte PKK'nın parçasıdır, o da silah bırakacak denilen PYD'nin hiç pozisyonunda değişiklik olmadığını görüyoruz. Önce Suriye ordusuna katılacağı söylendi. Sonra bugünkü yapısıyla Üniter Suriye'nin parçası olduğu yalanı ortaya atıldı. Oysa bu hafta Paris'te PYD Şam'ın altında bir alt birim olmayacağını, Şam ile eşit olduklarını, silah bırakmayacaklarını ve mevcut terörist silahlı yapıyı muhafaza edeceklerini açıkladı. Erdoğan ve Bahçeli terörsüz Türkiye diyorlar. Televizyonlarda yandaş yorumcular Türk halkına masallar anlatıyorlar. MHP PKK'ya kardeşlik türküsü yazdırırken PKK Avrupa'da Lozan Anlaşması'nın geçersizliği toplantıları düzenleyerek İstiklal Harbimize hakaret etmeye devam ediyor. Türkiye tehlikede. Hepiniz hatırlayacaksınız. 28 Mayıs 2023'te MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli önümüzdeki günlerde çok şey değişecektir. Öyle gözüküyor. İnşallah Türkiye değişmez demişti. Bugün yaşananları şifresi Devlet Bahçeli'nin bu sözlerinde gizlidir. Değişimin Türkiye'ye vereceği zararlar konusundaki endişesini Devlet Bahçeli inşallah Türkiye değişmez diye ifade etmiş. Ve Türkiye'yi milli, üniter, laik devletten çok etnisiteli, ademi merkeziyetçi bir modele sürükleyen, Türkiye'yi değiştiren, tehlikeye atan bu sürecin sözcülüğünü ve öncülüğünü de Devlet Bahçeli'nin yaptığını görüyoruz.
Türkiye tehlikededir. Çünkü Cumhur İttifakı ile DEM'in kurduğu koalisyon Türkiye'yi Atatürk modelinden Erdoğan Bahçeli Öcalan modeline sürüklemek istemektedir. Erdoğan Bahçeli Öcalan modeli milli, üniter, laik devlet modelinin de sonu olacaktır. Atatürk modelinin nihai olarak tasfiye edilmesi için yeni bir anayasanın gereğinden bahsediliyor. TSK'nın vesayetinde anayasa diye şikayette bulunanların şimdi kurucu önder diye niteledikleri Öcalan'ın vesayetinde bir anayasadan rahatsızlık duymadıklarını görmek çok üzücü. Öte yandan açlıkla boğuşan Türk halkının ne Edirne'de ne de Hakkari'de gündeminde yeni anayasa yok. Vatandaş sabah buzdolabında anayasa değil peynir, zeytin, tereyağı, yoğurt görmek istiyor. Erdoğan Bahçeli Öcalan modeli etnik ve mezhepsel kimliklerin siyasallaşmasını öngörüyor. Bahçeli bunu Cumhurbaşkanı'nın iki yardımcısından birisinin Alevi, diğerinin Kürt olması teklifiyle gündeme taşımıştır. Bahçeli'nin önerdiği model halen Lübnan'da ve Irak'ta yaşanan siyasal sistemin etnisite ve mezhepler esasında şekillendirilmesi önerisidir. Lübnan modelinin temelinde ABD Büyükelçisi'nin Türkiye'ye önerdiği Osmanlı millet sistemi vardır. ABD Büyükelçisi birkaç gün önce İsrail'de bir açıklama yaptı ve İsrail'in çevresinde güçlü milli devletler istemediğini açıkladı. Bu çok doğru bir tespittir. İsrail 1984'ten bu yana çevresindeki Irak ve Suriye başta olmak üzere milli üniter devletleri parçalamaya dayalı bir güvenlik stratejisini takip etmektedir. İsrail bu stratejik hedefine Irak'ta ABD'yi kullanarak ulaşmıştır. Suriye'nin bölünmesi için, Esad rejiminin devrilmesi için ise İsrail'e destek ABD, İngiltere ve Cumhur İttifakı'nın yönettiği Türkiye tarafından verilmiştir. Şimdi İsrail Suriye'nin parçalanması sürecini neticelendirmek için çalışmaktadır. Evet, ABD Büyükelçisi İsrail'in milli üniter devletleri parçalamak istediğini söylerken haklıdır. Peki Sayın ABD Büyükelçisi milli üniter ve laik devlet olan Türkiye'ye neden Osmanlı modelini önermektedir? Neden yurttaşlık zemininden padişahın tebaası anlayışı esasında şekillenen dini ve etnik gruplar zemininde şekillenmiş bir siyasal sisteme geçmemizi istemektedir? ABD Büyükelçisi'nin etnisite ve din eksenli Osmanlı modelini önermesinden hemen sonra MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Cumhurbaşkanı'nın bir yardımcısının Alevi, diğer yardımcısının Kürt olması gerektiği önerisi sadece zamansal bir tesadüf müdür? Eğer Cumhurbaşkanlığı yardımcıları etnisite ve mezhep merkezi belirlenir ise hiç şüphesiz bakanlıklar, başkanlıklar, genel müdürlükler de etnisite ve mezhep merkezli atamalar istenecek ve yaşanacaktır.
Cumhurbaşkanının Alevi yardımcısı Alevilerin hak ve menfaatlerini, Kürt yardımcısı Kürtlerin hak ve menfaatlerini savunacak ise Türk milletinin menfaatlerini kim savunacaktır? Etnik ve mezhepsel esaslarda şekillenmiş bir siyaset ve bürokrasi milli menfaatleri nasıl savunabilir? Bahçeli yeni milli kimlikten bahsediyor. 27 Mayıs 2025'te yapmış olduğu açıklamada. Gerçekten her şeyin bir vakti vardır. O vakit Türkiye yüzyılıyla simgelenmektedir. Yeni bir milli kimlik ve kardeşlik asrıyla tebarüz etmektedir demiştir. Bahçeli yeni kimlikten bahsederken Erdoğan'ın 12 Temmuz'da DEM ile yaptığı ittifakı açıklarken tam 17 kez Türk, Kürt, Arap diye vurgulayarak adeta yeni milli kimliğin paydaşlarını açıkladığını görüyoruz. İç cepheyi güçlendirelim derken iç cepheyi neden üçe bölüyorsunuz? Evet, bu ülkede siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel kaderini Türk milletinden ayırmak isteyen azgın bir etnik ırkçı, Kürtçü, PKK çerçevesinde etkilenmiş grup var. Ancak bu grup vatansever Kürt kökenli yurttaşlarımızı asla temsil etmiyor. Öte yandan ana dili Arapça olup Türk milletinin ayrılmaz bir parçası olan, kendilerini Türk milletinin parçası olarak gören yurttaşlarımıza siz Arapsınız diyerek niye ayrıştırıyorsunuz? Evet, ve tabii bütün bunlar olurken aklımıza Erdoğan'ın Hürriyet Gazetesi'nin eski logosu olan Türkiye Türklerindir ifadesiyle ilgili olarak gazete yazmış Türkiye Türklerindir diye ahlaksız bu, hayasız. Türkiye'de sadece Türkler yaşamıyor. Türkiye'de Kürdü var, Lazı var, Çerkezi var. Türkiye'de yaşayan herkes Türktür diyor. Olmaz böyle bir şey dediğini hatırlıyoruz. Ve hatırlayınca da Türk milletinin tanımı konusunda ciddi sıkıntılarla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Anayasamızın 66. maddesine göre ki 24 Anayasası'nın 88. maddesi Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Cumhur İttifakı'nın DEM ortaklığıyla istediği yeni milli kimlik nasıl bir milli kimlik olacaktır? Etnisite ve mezhep merkezi bir siyasal yapılanmayı gerçekleştirmeyi hedefleyen bir siyasi proje, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 66. maddesinde ortaya koyduğu milli kimliğimizin yerine nasıl bir milli kimlik önermektedir? Birinci terörle müzakere sürecinde anayasanın 66. maddesinin değiştirilmesinin planlandığı AK Parti yetkilileri tarafından ifade edilmişti. AK Parti'nin o dönem Grup Başkan Vekili olan Ayşenur Bahçekapılı 66. madde kalkmaz ise demokratikleşmenin gerçekleşmeyeceğini ifade etmişti. AK Parti milletvekili ve emekli büyükelçi Dışişleri Bakanlığı da yaptı. Yaşar Yakış, anayasada ırka dayalı tanımlar zaman dışı kaldı iddiasında bulunmuştu. Oysa Fransız Anayasası'nda Fransız halkı 5 kez, Alman Anayasası'nda Alman halkı 45 kez, İspanyol Anayasası'nda İspanyol halkı 20 kez geçmektedir. İkinci terörle müzakere dönemi sonunda yapılmak istenen anayasadan yine Türk ve 66. maddenin çıkarılması mı isteniyor? Türk yargısı yerine Türkiye yargısı mı gelecek? Yargı Türk milleti adına değil de Türkiye milleti adına mı karar verecek? Büyük Türkiye milleti önünde mi milletvekilleri ant içecek? Bu yeni milli kimlik Türk, Kürt, Arapların birleşmesine çalışıldığı bir Türkiye'lilik mi olacak? Yerel demokrasi kılıfı giydirilerek ülkemiz üniter devletten ademi merkeziyetçi özerk veya federe modele mi kaydırılmak isteniyor? Bazıları olur mu böyle şey? Erdoğan ve Bahçeli bunu kabul etmezler diyebilir. Ama 2011 seçimlerinden önce yayınlamış olduğum, bakın üzerinden 14 sene geçti. İkinci Tek Parti dönemi Yumuşak Hegemon Parti Projesi kitabının 191. sayfasında şöyle yazmıştım. Artık hegemon parti olan AKP'nin nihai hedefine çok yakın olacaktır. Bu hedef demokratik parlamenter sistemin ve milli üniter devletin tasfiye edilmesi, başkanlık sistemiyle yönetilen etnik federal bir devletin kurulmasıdır. Başkanlık sistemi gerçekleşti. 2011'de söylemiş olduğum projenin birinci ayağı gerçekleşti aradan 6 sene geçtikten sonra. Şimdi sırada milli üniter devletin tasfiyesinin olduğunu görüyoruz. Unutmayalım, Cumhurbaşkanı Erdoğan 1 Mayıs 2015'te CNN Türk'te yaptığı açıklamada 2023'te başbakan olsaydım eyaletlere geçerdim demiş ve kendisini eleştirenleri de tarih bilmemekle suçlamıştı. Öte yandan bugünlerde siyasi partileri ziyaret ederek Öcalan'la yürütülen süreç hakkında bilgi veren İbrahim Kalın'ın da milli devlete inanıp inanmadığını soruyoruz. Soruyoruz çünkü 2009'da Nicholas Birch'e verdiği demeçte İbrahim Kalın şahsen ulus devlet modeline eleştirisel bakıyorum demişti. Ulus devlet modeline eleştirisel bakan bir akademisyen MİT müsteşarı Öcalan ile görüşmeleri yürütüyor ise sonunda ortaya ulus devlet modelini devam ettirecek bir model nasıl çıkar? Evet, Türkiye tehlikede, hem de hiç olmadığı kadar tehlikede. Bir an için Öcalan ve PKK'nın isteklerinin kabul edildiğini düşünelim. Nasıl bir Türkiye'de yaşarız? Türkiye'nin Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde 22 il özerk veya Federe Kürdistan olur. Türkiye, Yugoslavya, Çekoslovakya, Irak gibi siyasi ve idari parçalanmış bölgelere ayrılır. Biliyorsunuz Çekoslovakya parçalandı. Yugoslavya parçalandı. Irak parçalanmayı bekliyor. Türkiye, Lübnan gibi siyasette, bürokraside etnik kotaların oluşturulduğu bir ülke olur.
PKK ve DEM'in ve onların arkasındaki emperyalist güçlerin amaçları Türk milletini barışa ulaşması, Kürtlerin, Zazaların mutluluğu değildir. Emperyalistlerin amacı bizim kanımız ve gözyaşlarımız üzerinden Orta Doğu'da su kaynaklarını elinde tutan zayıf bir Kürdistan oluşturup bu Kürdistan'ı İsrail'in müttefiki yapmaktır. Müslüman bir İsrail'i su kaynaklarımızı bizden alacak şekilde kurmaktır. Bakın Demli politikacı ve Grup Başkan Vekili Sezai Temelli ne diyor? Bugün bu topraklar Türkiye'nin en verimli toprakları. Bu topraklar vaat edilmiş topraklar. Musa bütün ömrünü bu toprakları arayarak geçirdi. Türkler geldiler, bu toprakları da kuruttular. Siyonizmin hizmetkarlığı ancak bu kadar açık bir şekilde ifade edilebilir. 1980'ler ve 90'larda Yunan ordusunun uzantısı olan PKK bugün ise YPG adı altında Amerikan ordusunun bir uzantısı olarak oluşturulmuştur ve şimdi İsrail'in hizmetine girmek için yanıp tutuşmaktadır. Hilal ve Hac'ın kavgasında PKK hiçbir zaman Hilal'in yanında yer almamıştır. Hep Haçlıların yanında onların at uşağı olmuştur. Evet, Türkiye tehlikededir. Bu emperyalist oyunu birlikte bozabiliriz. Devletimizi ve milletimizi bu alçakça projeye karşı birlikte savunabiliriz. Türkiye tehlikededir. Ancak Türk milleti nasıl tarihi boyunca birçok tehlikeyi aştı ise bu büyük tehlikeyi de muhakkak aşacaktır. Biz Öcalan ile müzakere sürecinin mevcut eksen üzerinde ülkemizi bir parçalanmaya sürüklendiğini ifade edince bize siz terör sona ersin, kan akmasın istemiyor musunuz diye cevap veriyorlar. Evet, 1984'ten bu yana 15 bin asker, polis, jandarma, korucu, devlet memuru, yurttaş, vatandaş PKK terör örgütünün saldırılarında hayatlarını kaybettiler. 35 bine yakın çoğu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı PKK terör örgütü mensubu da terörle mücadele operasyonları sırasında öldürüldüler. Ancak PKK terörüyle mücadele sırasında verilen kayıplar PKK terör örgütünün isteklerini kabul ederek teröre son verilmesini sağlamak şeklinde bir politikanın gerekçesi olamaz. Değerli basın mensupları, PKK'nın kurulduğu yıl olan 1978'den bu yana da ülkemizde trafik kazalarında vefat edenlerin ve yaralananların sayısını biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyordum. Arkadaşlar araştırdılar. Değişik kaynakları, büyük bir bölümü TÜİK kaynağı almak üzere bir araya getirdiler. 253.009 yurttaşımız 1978 ile 2024 sonu arasında trafik kazalarında hayatını kaybetmiş. 7.466.607 yurttaşımız da yaralanmış.
Bu çok büyük kayıplardan ötürü karayolu trafiğine son vermeyi, otomobilleri yasaklamayı düşünüyor muyuz? Hayır. PKK terörünü şehit veriyoruz diye PKK ile terörle mücadeleyi sona erdirip PKK'nın isteklerini nasıl kabul etmeyi düşünebilirsiniz? PKK terörü muhakkak durdurulmalıdır. Kan akışına, teröre muhakkak son verilmelidir. Ancak bu PKK'nın ileri sürdüğü talepleri kabul ederek olmaz. Büyük Türk milleti, değerli basın mensupları, AK Parti ve MHP'ye buradan her şeye rağmen iyi niyetle sesleniyoruz. Öcalan ile müzakereleri durdurun. Suriye PKK, YPG'nin İsrail'le birlikte Suriye'yi parçalayacağı bir savaşa doğru hızla sürükleniyor. Erdoğan'ın yaptığı açıklamalardan bu savaşın durdurulması, bu iç savaşın durdurulması için çalışıldığını görüyoruz. Bu iç savaşın çıkması durumunda Türkiye PKK ve YPG'nin kontrol ettiği alana müdahale etmek zorunda kalacak. Ve bu da PKK ile yaptığınızı düşündüğünüz bütün müzakereleri zaten ortadan kaldıracak. Suriye'de yaşanan gelişmeler ne yazık ki İsrail'in tam da istediği istikamette gelişmektedir. Beşar Esad'ın devrildiği Aralık ayında zafer çığlığı atanların bugün gerçekleri bir nebze de olsa artık görmesi gerektiğine inanıyoruz. Suriye'de zafer ne yazık ki İsrail tarafından kazanılmıştır. Daha doğrusu Cumhur İttifakı'nın yanlış Suriye politikası Suriye'yi İsrail'e ve İsrail'in tezgahlayacağı yeni bir iç savaşa hediye etmiştir. Bu noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nde de çağrıda bulunuyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki komisyona katılmayın. DEM'in ahlaksız şantajına boyun eğmeyin. Bu komisyonu katılımınız ile meşrulaştırmayın. Öcalan'ın amacı siyasi meşruluk kazanmaktır. Bu komisyona katılmanız Öcalan'a istediği siyasi meşruluğu verecektir. CHP asla Öcalan'a siyasi meşruluk sağlamanın aracı olmamalıdır. Ve bu noktada komisyona katılmama kararı alan İYİ Parti'yi de içtenlikle tebrik ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, Zafer Partisi terörle müzakere süreciyle ilgili bütün gerçekleri her gün Türk halkıyla olanca açıklığıyla paylaşmaya ve izah etmeye devam edecektir. Ancak ülkemizin gündeminde başka meseleler de var.
Sadece ormanlarımızı değil, yüreğimizi de yakan orman yangınları devam ediyor. Geçen hafta İzmir'de yangından zarar gören köyleri köy köy dolaştım, ziyaret ettim. Tam bir felaket yaşanmış. Yangınların çıkmaması için gereken hazırlıklar yapılmadığı gibi söndürmek için de gereken çalışmaların yeterli olmadığı anlaşılıyor. Halihazırda Bilecik ve Sakarya'da yangınlar devam ediyor. Ve yeterli müdahale yapılamıyor, yapılmıyor. Yurttaşlarımız yeterli mücadele edilmediğini içleri acıyarak haykırıyorlar ve bize iletiyorlar. Değerli basın mensupları, zeytinliklerin madencilik faaliyetlerinin açılmasını içeren torba kanun teklifinin 19 Temmuz'da Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildiğini gördük. Bu yasa bir milli felakettir. 3-5 sermayedarın küçük kazançları için gelecek nesillerin haklarına tecavüz edilmektedir. Yasa kamu yararı değil, maden ve enerji şirketlerinin çıkarlarını gözetmekte ve ülkemizin doğasını, meralarını, tarım alanlarını, temiz su kaynaklarını, ormanlarını koruyabilmek için Cumhuriyet tarihi boyunca çıkarılan tüm kanunları ve imzaladığı bütün uluslararası sözleşmeleri ihlal etmektedir. Zeytin stratejik bir tarım ürünüdür. Gelişmiş ülkelerde zeytinlikleri korumak için madencilik faaliyetlerinin sıkı denetim altında olduğunu biliyoruz. Büyük Türk milleti bu yapılanların hesabının mahkemelerde bir gün muhakkak verileceğinden emin olmalıdır. Değerli basın mensupları, ekonominin günden güne kötüye gittiğini de görüyoruz. Gelir dağılımı iyice bozulmuştur. Ard arda gelen özellikle tekstil alanındaki konkordatolar birbirini izlemektedir. Her iflas ve konkordatonun beraberinde tedarik zincirinde de iflaslara yol açtığını, uygulanan ekonomik politikaların insanları açlık sınırı olan 26 bin liranın altında bir rakama mahkum ettiğini görüyoruz. Nitekim yeni zamlarla birlikte en düşük emekli maaşının 16.881 TL'ye yükseltilmesi hiçbir derde deva olmamıştır. Bu rakamı alan 4 milyon emekliye adeta açlıktan ölmesi için davetiye çıkarılmıştır. Emekli ve sabit gelirli yurttaşlarımız açlıkla boğuşmaktadır. Emekli yurttaşlarımız yıllarca bu ülke için çalıştıktan, vergilerini namuslarıyla ödedikten sonra yaşamlarının son dönemini huzur içinde geçirmek isterken aç ve açıkta kalmamak için çalışmaya zorlanmaktadır. Çalışamayanlar ise perişanlığı yaşamaktadır. Diğer yandan kamuda tasarruf paketi kapsamında ihtiyaç fazlası araçların satışından Ocak-Haziran döneminde 5 milyon 109 bin TL hazineye gelir kaydedilmiştir. Aynı dönemde 161 milyon 182 bin liralık taşıt alımlarına harcanmış, diğer bir deyimle bir araç satılıp yerine 31 araç satın alınmıştır. İsraf son hızıyla devam etmektedir.